Bugün on altı Nisan Dünya Yörükler Günü olarak kutlanıyor değerli izleyiciler. Hemen yanımda da Milas Yörük Türkmen Kültür Derneği Başkanı Mevlüt Kiriş var. Mevlüt Başkanım, öncelikle gününüzü kutluyoruz sizlerin.
Teşekkür ederiz. T V kırk sekiz ekibine bu anlamda e, çok memnun olduk. İlk defa Milas basınımızdan e, Yörükler Günümüzü kutlayan e, sizler oldunuz. Bu anlamda ayrıca mutlu ettiniz. Derneğimize hoş geldiniz. E, bugün on altı Nisan. E, çok uzun zamandır değil ancak son e, bir iki yıldır Yörüklerin de bir günü olsun diye e, ortaya tez koyan, bizler de bugünü anlamlı kılalım diyen e, büyüklerimiz var. Tam anlamıyla aslında resmileşmiş bir gün değil. E, ama ilerleyen dönemlerde demek ki böyle bir beklenti var, böyle bir istek var. Biz de gün kutlayalım isteyen bir yapı var, ekip var. Demek ki bu iş ilerleyen zamanlarda kesinleşecek, resmileşecek. Ama e, neden on altı Nisan ya da neden bahar ayında? E, doğanın canlanması, yörüklerin tekrar dirilmesi, e, ufak ufak hareketlenmesi, göçe doğru hazırlıkların bence bir başlangıcı olduğu için de on altı Nisan'ı tercih etmişler.